Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçemize yeni bir meyve ile sebze karışımı bir bitki kazandıracağız. Adı tamarillo diye geçen, yani domates ağacı, yaklaşık 3 metre falan boyları oluyor. Domatese andıran meyvesi oluyor. İç tadı bildiğiniz domates gibi ama dışı biraz acımsı bir tadı var. Bu tropikal bir meyve oluyor. Bakalım bizim Karadeniz ikliminde yetişeceğini düşünüyorum. Çünkü Rize'de bir abi bundan yapmış, yetiştirmiş. Birkaç senedir üretiyor. Bunu da bana bir abimiz hediye etti sağ olsun. Şimdi bunun toprak kazımını yapacağım. Ondan sonra saksısıyla, şu anda Haziran'ın 13'ü, saksı topraklı olduğu için şu anda dikimi yapılır. Toprağıyla birlikte yerleştireceğim. Aşağıya yarasa gübresi koyup ince köstebeklerin çıkarttığı yerden köstebeklerin çıkarttığı topraklarla destekleyip sonra bolca sulayıp kapatacağım. Etrafını da çitlerle, kazıklarla yapıp telle kapatacağım. Çünkü burada benim hem tavuklarım var hem de kışın kar yakmasın diye üstüne çadır şeklinde bir sera ortamı yapmayı düşünüyorum. Şimdi kazmaya başlayacağız. Toprak yapışkan, ağır toprak. O yüzden bunu biraz yumuşatacağız bu toprağı. Önüne de bir set yapacağız ki meyilli durumu ortadan kalksın. Evet, meraklı tavuklarım geliyor. Solucan toplamaya. Şikayetçiler beni çalıştırmıyor. Şimdi saksımızı ters çevirelim bakalım. Evet. Yanında maydanoz hediyesi de olmuş. Evet. Bu şekilde yerleştirelim. Tamam. Açı güzel. Şimdi biraz dibine tavan arasından topladığım yarasa gübresi ekelim. Fazla olmamak şartıyla. Çünkü yakabilir.
Şimdi ince ince köstebeklerin çıkardığı topraktan ekeleyelim. Toprağı yayladan getirdim. Çok güzel bir toprak. Köstebekler bunu çıkarıyor yukarı. Tam çiçek toprağı oluyor. Şimdi bunu da yaptık. Buraya önüne bir tane tahta yapacağız. Çünkü hem burası aşağıya gelmeyecek, hem de burayı böyle bu şekilde kapatıp ufak bir şurada bir çukur, tam dibi çukur olmayacak bir havuz gibi yapacağız. Çünkü su buraya direkt gelirse çürüme yapar. Ondan sonra kazıklarını yapacağız.
Şimdi sulamasını da yapacağız, can suyunu. Ve ayrıca can sulamasından sonra bu meyvenin nasıl bir meyve olduğunu fotoğraf halinde koyacağım bunları. Hemen bunun ardına sonra tel örgüsünü çekeceğim. Yaklaşık 5 litre su koyacağım buraya. İlk can suyu önemli. Çünkü bitki toprağa sanki oradaymış gibi kendini adapte ediyor. Son olarak çevresinde telle güvenceye aldık. Bu şekilde hem tavuklar zarar vermeyecek hem kışın üzerine örteceğim bunun. Bir naylonla sera etkisi yapacağım. Yukarıdan kar yoksa bunu yakar. İleride nasip olursa meyvesini de yeriz. Bu da yaşarsa tabii, biz de yaşarsak 3-4 sene sonra meyvesini de çekip kanalımıza koymak nasip olur inşallah. Evet. Burada fındıklarımız var. Görüldüğü gibi.
Fındıklarımız bu sene verimli. Bunlar Giresun yağlı fındıkları. Araya bir tane de tamarillo ekledik. Tabi abimiz kuruyan bir ağacımız vardı. Bana güzel bir kiraz hediye etti de kalemim olmadığı için mecburen bir senelik ömrü olsun diye buraya aşladım. Sonra bunları alıp eğer yaşarsa seneye bu kalemleri alıp başka sağlıklı bir anaca nakledeceğiz. Burada hurmamız var. Trabzon hurması. Trabzon hurması bazen tutmadı sanıyoruz. Ta biz bunu Mart başı yaptık. Yeni sürgün attı. O yüzden acele etmemek gerekiyor. Trabzon hurması ağaçlarında. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.